Evet, Trabzon Ekoparkımız. Bunlar da Karadenizli uşaklarımız. Evet, tavşanlarımız da var ama uzaktalar galiba. Evet, buradalar. Ay, çok tatlılar. Yaramazlar. <laughs> Geçen sene daha kalabalıktı ama neredeler bilmiyorum. Hey, nereye gittiniz? Akrabalarınız nerede? Evet, bugün burası bayağı bir kalabalık. İnsanları çekmeden. Benim kızçeler kayboldular dedim, sesleri çıktı. Efendim? Evet, ekoparkımız çok güzel. Hatta biz yazın çok sıcakta gelmiştik. Ağustos'un ortalarına doğru çok boğuktu. Şu anda tam serin güzel bir havası var.
Evet, buraya tam bu böyle bir havada gelmek lazım ama normal havasını <laughs> yaşayamıyoruz şu anda Trabzon'un. Daha serin hava. Evet, yürümeye devam ediyoruz. Biz buraya genelde akşamları geliyorduk. Gündüz daha güzelmiş. Evet, böyle sallanan bir yol yapmışlar. Samanyolu mu artık ne ismini de bilmiyorum. Yürüyorsun, yürüyorsun, belli bir noktada <laughs> sallanmaya başlıyor. Aa, ben burayı gündüz daha çok sevdim. Evet. Gidiyoruz. İnşallah sallanmaz. Aa, başladı sallanmaya. Allah'tan kalabalık değil. Tamam, ilerle çocuğum, beni sallama. <laughs> Önceki yürüdüğümde bura çok kalabalıktı ve çocuklar böyle sağa sola. İlerle çocuğum. Eyvah, arkadan insanlar geliyor. Yok ya, ben bayağı alışmışım buna. İlk bindiğimde çok korkmuştum. Bindiğimde diyorum, sanki ata biniyoruz. İlk yürüdüğümde çok korkmuştum.
Sallama beni. <laughs> Evet. İnsanları uzaktan çekiyorum. Herhalde bir şey demezler. Böyle. Şansıma bir sürü kişi geldi köprüye. Şu anda evet, dediğim gibi buraya böyle sıcakta gelmeyeceksiniz. Bura çok basık ve nemli oluyor. Tam böyle serin bir havada insanlar. Ay kız çekil bakalım. Sizi çekmeyeyim. Tamam. Tamam ha.
Çok acım. Bir an önce bir kilo.
Tamam, gidip sana büyük külot alıyoruz pazardan. Hadi bakalım. <clears throat> Gene açıldı mı sırtım?
Evet, turşu var mı?
Fasulye turşusu var acılı. Senin turşulara bacım tuz atmamışsın.
Attım.
Az atmışsın, şey gibi erimiş. Çürük. Çekilin de çekimimi yapayım. Ne?
Çiğ köfte ve salatalık turşusu attım.
Yürü git Birgül. Şu anda şeyimi.
Düşeceksin ya çocuk.
Oo yavaş ama sen düşürecektin onu şimdi. İlerle Birgül, neye bakıyorsun? Sakız. Ay dur çekeyim.
Kız 5 yıl sigara içmiyor.
Ne?